E, bir hani e, şeyi de söyleyelim, e, tedaviyle ilgili konuşacak mıyız, ne yapılabilir?
Tabii tabii tedavi kısmına da geçelim. Yani bütün bu evet umutsuzluktan bahsettik.
Tamam. Yarım bırakmış olmayalım hani bu kadar bahsedip de.
Doğru söylüyorsunuz hocam. Evet, bütün bunları konuşmuşken sonuç kısmında da ne yapılabilire yaklaşmamız lazım. Yani biraz daha biz hem kendimiz yaşıyorsak hem çevremizden biri yaşıyorsa ne yaşıyoryu anlayabileceğimiz başlıkları ele aldık. Buna yakalanmamak adına da neler yapabileceğimizi öğrendik. Peki artık başımıza geldikten sonra tedaviyle ilgili biraz değindiniz ilaç tedavisi veya farklı yöntemler ama biraz daha detaylı ele alalım. Ki ben de tam aslında sırada sormak üzere şu soruyu da not almıştım. Onu da ekleyeyim tedavi kısmına. Depresyondaki kişinin terapiye gitmek istememesi durumunda çevresindekiler ne yapabilir?
Hı.
Bunu da tedavi başlığının altında ele alabiliriz.
Güzel. Şimdi e, depresyondaki kişi bir defa zor bir kişidir. Bunu kabul edeceğiz. O yüzden de hastalığı yaşamamız sadece kendimizle ilgili değildir.
Hı hı.
Etrafımızdakileri de e, olumsuz etkileyecektir.
Etkiler.
E, bunu şuna benzetebiliriz. E, denizdesiniz, yüzüyorsunuz, can simidiniz var. E, can simidine iğne batırıyorsunuz mesela. Ya depresyondaki kişi biraz etrafındakilere öyle davranır. Ona yardımcı olmaya çalışan, ona can simidi olmaya çalışan insanlar vardır. Ama onları da üzer ve e, canlarını da yakar yani gerçekten.
Evet.
E, o yüzden çünkü e, depresyonda şu da vardır. Sosyal ilişkilerin bozulması da e, önemli bir göstergedir. Sosyal geri çekilme, e, iletişim kurmak istememe, bunlar da çok yaygındır. E, o yüzden depresyon hastası e, zordur. E, yakınındakiler için de zordur. Ama buna rağmen en e, faydalı şeylerden birisi onun için sosyal destektir. Yani depresyon hastasını biraz hoş görüp, ya ben seni kurtarmaya çalışıyorum, sen işte can simidini patlatıyorsun deyip kızmak yerine e, bunun biraz hastalığıyla alakalı olduğunu düşünüp görmezden gelmek gerekiyor ve sosyal desteği devam ettirmek gerekiyor.
Hı hı.
Her şeye rağmen bizi kırsa da, gerçekten zorlasa da terapiye de gitmek istemeyecektir mesela.
Hı hı.
E, ilacını düzgün kullanmak istemeyecektir.
Hı hı.
Yılmadan o desteği e, sağlamamız gerekiyor. Belki bir işte bebek gibi yaklaşmamız gerekiyor ona da.
Hı hı.
Yani e, bebeklerde saçmalar, küçük çocuklarda ama onlara ne yaparız? Ya evet saçmalıyorsun ama bunu yapmak zorundasın gibi e, desteğe devam etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani ne halin varsa gör bir çözüm değil yani e, bu noktada. E, tedaviyle ilgili olarak öncelikli olarak e, orta ve hafif depresyonla ilgili birkaç şey söyleyeyim. Biz ne yapabiliriz hani?
Hı hı.
E, Dediğim gibi sosyal destek önemli dışarıdan. Lütfen bakın, elimizdeki en güçlü araç, ajan egzersizdir. Hafif ve orta depresyonlar için en az antidepresan kadar etkilidir.
Hı hı.
E, depresyonda olmayanlar için de yürüyüş yapın. Günde elli dakika, günde bir saat. Daha azını da <laughs> söyleyebilirim ama şimdi en azı söyleyince onu yapar insanlar ama hadi onu da söyleyelim. Günde yarım saat bile yürüyüş yapsanız sadece bakın.
Hı hı. Sadece evet.
Depresyonunuzu, hafif ve orta düzey depresyonu e, bitirebilir.
Hı hı.
Bir sürü araştırma var. E, şeyden daha etkili çıkıyor.
Antidepresan.
Antidepresandan bile. Çünkü vücut kendi antidepresanını üretiyor.
Bu çok önemli. Yani en az günde en az otuz dakikalık dahi olsa bir yürüyüş antidepresandan daha etkili depresyon karşısında.
Yürüyüş. Evet, evet. Bir sürü araştırma var bununla ilgili. Bir baksınlar, hani o daha ikna edici olabilir araştırmaları gördüklerinde. Ee, sadece şey de değil, yürüyüş de değil, e, ev temizliği de olur. Hani seviyorsa kişiler.
Hı hı.
Ya hareket etme, işin özünde bu var. Bisiklete binme, yüzme, hatta e, birazcık böyle beceri gerektiren, karar vermeyi gerektiren bir etkinlik olursa e, ekstra fayda sağlar.
Hı hı.
Bu da masa tenisi ya da kort tenisi. Hadi tamam, kort tenisi hepimiz için kolay olmayabilir.
Hı hı. Hı.
Hem bilmiyoruz hem e, mekan bulmak kolay değil.
Evet.
Ama masa tenisi her yerde bulabiliriz. Çünkü masa tenisinde hem hareket ediyoruz, hem karar vermeniz gerekiyor, strateji oluşturmanız gerekiyor.
Hı
Çünkü beyni de çalıştırıyor. Bu niye oluyor? Egzersiz yaptığımızda, yürüdüğümüzde depresyona niye iyi geliyor? E, depresyon bir düşük uyarılma halidir. E, egzersiz ise yüksek uyarılma halidir. Vücudumuzu uyarıyor, beyin hücrelerimizi uyarıyor, dop, dopamin salgılanıyor, serotonin, e, ne bileyim e, nöroadrenalin ne varsa yani bunların hepsi salgılanıyor.
hı. Hı.
Dolayısıyla da vücut eczanemiz harekete geçiyor. Zaten iyileştirme mekanizması var. Bakın dinleyicilerimize bir şey söyleyeyim. Elim çizildi diyelim, şurası kanıyor. Ya hiçbir şey yapmazsam, eğer enfeksiyon kaptırmazsam, mikrop kaptırmazsam bu kendi kendini iyileştirmiyor mu?
Tabii.
Kendi kendine, bu aynı durum depresyon içinde dedik ya en başta fiziksel bir hastalık.
Hı hı.
Bunun içinde iyileştirir. Yani ama destek olmamız gerekiyor vücudumuza.
Hı hı.
otuz dakika yürüyüş. Ama siz bunu elli dakika yaparsanız, biraz daha fazla yaparsanız kesinlikle çok büyük fayda görürsünüz. Ee, ve çok kısa sürede görürsünüz ama düzenli olmak zorunda. Ama hiç halim yok, istemiyorum diyorsanız bir gün yapın, bir gün yapmayın.
Hı hı.
Yani e, gün aşırı yapın.
Gün aşırı.
Dışarıda yaparsanız daha etkili. Hani bir spor salonunda ya da evde bir koşu bisikletinde yapmaktansa dışarıda yapmanız, doğayla iç içe bu yürüyüşü yapmanız.
Hı.
Hatta o kadar ayrıntılı bunlar incelenmiş ki tek yürümektense birileriyle yürümeniz etkiyi daha da artırıyor mesela.
Hı.
Bedava bu sizin için antidepresan yani. Ee, biraz böyle hareket ettiğimizde, egzersiz yaptığımızda kaslarımızdan beynimize giden, ancak kaslarımızı zorladığımızda ortaya çıkan moleküller var. Bunlara umut molekülleri adını vermişler. Bunlar beynimize ulaştığında da işte antidepresan etkisi yapıyor. Bu bakın koşun demiyorum. Ee, çok ağır sporlar bu değil.
Hı hı.
otuz dakika yürüyece, otuz dakika nedir yani? Yani e, çok zorlanıyorsa dediniz ya sosyal destek. E, depresyon hastanızın koluna gireceksiniz, beraber yavaş yavaş yürüyeceksiniz. E, günlük yaşamımıza şeyi dahil etmemiz lazım. Ben kendimden e, örnek vereyim. Bakın e, Bostancı tarafında oturuyorum. Altunizade'de üniversitemiz, Üsküdar Üniversitesi. Oraya gidiyorum ve e, arabayı kullanmıyorum. Trafiğe çıkmak istemiyorum. Evden Marmara'ya kadar on beş dakika yürüyorum.
Hı hı.
Marmara'ya biniyorum Üsküdar'a. E, oradan yürüyen merdivenleri, eğer çok yorgun değilsem, yürüyen merdivenleri de yürüyerek çıkıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Üsküdar'dan Bağlarbaşı durağında iniyorum. Orada da biraz <laughs> mesafe uzun, yürüme mesafesi.
Hı hı.
Yani daha sabah ben üç bin adım kadar atmış oluyorum.
Hı hı.
üç bin üç bin beş yüz adım. Aynı şey bir de dönüş yolunda olduğu zaman günlük yedi sekiz bin adım.
Evet.
E, zaman bulamıyorum bile şey değil. Bir durak önce inin mesela evinize.
Hı hı. Evet.
E, merdiven mi var bir, bir yerde? E, asansör yerine merdivenle çıkıverin. Ne olacak e, azıcık merdiven diye düşünmeyin.
Hı hı.
Tüm yaşama bunu uzun vadede eklediğimizde gerçekten antidepresan etkisi yapacak. Ha benim depresyonum yok hocam o zaman yapmayayım değil. O zaman da mutlu olursunuz yani depresyonunuz yok, normalseniz e, bu sefer de e, mutluluğunuzu artırıyor.
Hı hı. Evet.
Ama bunu özellikle orayı vurguluyorum. Hafif ve orta düzey depresyon için.
Hı hı.
Ağır depresyonlarda e, bu çok zordur.
Hı hı.
Çünkü ağır depresyonda kişi e, yürüyüş veya egzersiz ölüm onun için yani.
Hocam yapamaz. Evet, şimdi son beş dakikanın içindeyken e, evet bu tedavi kısmında e, hafif ve orta düzey depresyon dışında kalanlar için de nasıl bir yol bekliyor onları?
Onu söyleyelim, evet. Ee, evet, çok ileri düzeydeyse E K T e, mutlaka hastaneye giderse bu tedavi, yani elektroşok tedavisi, korkulacak hiçbir şey yoktur. Geçici unutkanlık yapar, öyle kalıcı bir şey yoktur. Bir zararı yoktur yani. E, bu olabilir. T M S denilen bir derin uyarım sistemi kullanıyorlar.
Hı hı.
O olabilir modern terapiler anlamında. E, Kesinlikle her türlü depresyon için terapi iyidir. E, kişinin konuşması, ifade etmesi. Özellikle bilişsel davranışçı terapiler çok çok etkili sonuçlar veriyor. Hı hı. Bu konuda uzman bir e, terapist bulmak, e, deneyimli bir terapist bulmak önemli. Antidepresan kullanımı fayda sağlıyor. Tek sıkıntımız antidepresanla ilgili veya genel ruh sağlığı hastalıklarıyla ilgili sıkıntımız şu. Siz midem ağrıyor dediğinizde ya da ne bileyim halsizliğim var dediğinizde kan tahlili istiyorlar. Diyor ki sende şu eksik, bu eksik. Ona göre ilaç veriyor. Maalesef ruh sağlığı hastalıklarında böyle bir şey yok.
Hı hı.
Sadece belirtileri söylüyorsunuz, size bir ilaç veriliyor. E, o ilaç da birazcık şey gibi, hani tutarsa sizi iyileştiriyor.
Hı
Bazen tutuyor. Ama bilmiyoruz ki dopamin mi eksik, serotonin mi eksik, başka bir şey mi var?
hı.
Ee, o yüzden de bazen etkili olmuyor. Deneye deneye bulmamız gerekiyor o yüzden.
Hı hı.
Çünkü bilimin geldiği noktada gidip bir beynimizi, kanımızı ölçüp bir ne eksik buna bakmıyoruz ki yani.
Evet. Hı hı.
Ee, o yüzden de ilaç tedavisini de ben kesinlikle hani tavsiye ediyorum. Hani programın başında dedik, depresyonun ne kadar zarar verdiğini bilseniz e, ilacın yan etkilerini göz önünde bulundurmazsınız kesinlikle. E, bunlar önemli. Dediğim gibi sosyal destek, egzersiz, beslenme, ilaç tedavisi, imkan varsa terapi ve bir tek bir de şey söyleyeceğim, biblioterapi dediğimiz şey var bizim.
Hı.
Okuyarak e, bir şeyleri düzeltme. Bununla ilgili depresyonla ilgili bulabildiğiniz her şeyi okuyun. Bakın bir psikiyatr, Daniel Amen diye psikiyatr var. Bir yakınını kaybetmiş. Diyor ki depresyona girdim ve elli kitap okudum diyor şeyle, depresyonla ilgili. Psikiyatr olmasına rağmen.
Hı.
Siz elli okumayın da beş okuyun, on okuyun. Okuyun. Ee, bir iki belki kitap önerebilirim bununla ilgili. Yaşama tutunmak için nedenler diye e, bir depresyon hastasının e, deneyimlerini anlattığı kitap var. E, neler yapmış, nasıl baş etmiş, Matt Haig yazarı. E, o iyidir.
Hı hı.
Bir de Depresyon Atlası diye bir kitap var.
Hı.
Belki yeni baskısı olmayabilir ama ikinci el kitapçılardan da bulabilirler ya da internetten. E, Andrew Solomon, o da Amerikalı bir gazeteci ve çok ağır depresyon yaşamış.
Hı.
E, ona da bakabilirler. İyi Hissetmek diye bir kitap var. Çok biblioterapide önerilen, kendi kendine tedavi anlamında. O okunabilir.
Hı hı.
Tüm bunlar bir araya geldiğinde iyileşme kolay olacaktır. Onun dışında alternatif tedaviler olarak bir sürü şey öneriliyor. O konuda çok dikkatli olmak gerekiyor. E, ne bileyim e, işte çeşitli bitkiler önerilebilir ama ilaçlarla birlikte onlar ölümcül e, sonuçlara sebep olur.
Tabii.
E, böbreklerinize zarar verebilir. Onları da yine doktor kontrolünde. Yani benim alternatif tıp ya da E, bitkisel ilaç kullanımıyla ilgili kendi uyguladığım yaşam felsefemde şudur.
Evet.
Bunu modern tıp eğitimi almış birisi önerirse ben e, kullanıyorum.
Hı hı. Evet.
Yoksa e, ölümcül sonuçlara neden olur.
Hı hı.
E, bunlar olur. Depresyon kolay bir hastalık değil. E, gerçekten zor. O yüzden tedavisi de zordur. E, ama gerçekten bilimin geldiği noktada önemli aşamalar kaydettik yani.
Tedavi edilebilir olduğunu da öğrenmiş oluyoruz böylece.
Edilebilir. Evet, evet.
Evet hocam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Faydalı olursa e, dinleyicilerimize, izleyicilerimize memnun olurum.
Bence çok çok faydalı, çok da istifadeli bir yayın oldu.
Sağ olun.
Depresyonla ilgili zihinlerdeki hemen hemen bence bütün sorulara cevap vermiş bulundunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Yani.
Kendini Bilmek'te bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Umarım izleyen herkes keyif almıştır. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın.